Lan. Hayır ya. Ananı sikeyim.
Hayda.
Grafiklere bak.
Bayağı iyi lan.
Çok iyi lan. Culup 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 yapıyorum. Böyle.
Burası çok sıkıntı ya biraz.
He ya.
Burada saldıran yoktu değil mi? Bir sonraki Pool Rooms'ta vardı.
Hatırlamıyorum.
Lan bunlar o delik değil mi? Tek güneş ışığı alan oda bura bildiğin ya.
Oğlum gözümüz açıldı ya, dur.
Harbi. Oğlum bak. <laughs> Ses yankı yapıyor ya bir de.
<laughs>
Uçmak!
Ben intromu buldum kardeşim. Ben her zaman introm boş merttir ben.
<laughs> Allah! Bu ışığın yansıması mı şimdi geçiyor? Tam ışığın yansımasıymış. <laughs>
Evet. Yoruldum oğlum geze geze.
Ha, bizim yemek bulmamız lazım acilen ama.
Oo.
Acı bu ne?
Kör oldum.
Bir tane daha yer vardı sol tarafta ya. Oraya mı gitseydik?
Ha. Ha, iyi ki de gitmişiz amına. 2 saat orada dönecektik şimdi.
Harbi. Lan. Oh be, başım ağrıdı ya etraftan. Bembeyaz.
İyi lan, burası normalde bir saat uğraştırıyor.
Oyundaki karakterin benim akıl sağlığım bozuldu neredeyse. Bir dakika ya, yoruldum.
Tek de bulduk.
Harbi ya, ne kadar ballıyız.
Öf. Kafam ağrıdı ya.
<laughs>
Ha vallahi yazılar olmasa aslında çok tadı çıkarılacak bir oyun da.
Harbi.
Aha. Aa.
Hayda.
Hayda usta, ne yaptın usta ya?
Sayacağız şimdi burayı.
Ha 3.
Bir dakika, ben mavileri sayayım bir dakika.
Tamam.
1, 2, 3. 8 tane var. 1 lan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Sen kırmızıyım, sen yeşilsin. 1, 2, 3. 5, 5, 1, 1, 2, 4, 5.
Ah, oh be.
Aa, hatırlıyor musun? Biliyor musun burayı? İçeri bak bakayım, bir kırmızılık geliyor sanki.
Hayır.
Ananı sikeyim sen. Beni takip et.
Niye böyle oluyor?
Yukarıdaki exit yazılarını takip edeceğiz. Burayı hatırlıyorum. Koş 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 koş.
Koşuyorum.
Gel. Gel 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 gel. Kapattım. Kart bulacaksın şimdi içeride. Mavi bir kart bulacaksın. Çabuk çabuk. Ananı sikeyim, kapıyı kırmaya başladı.
Arıyorum. Lan nereden bulacağız biz bunu?
Buldum. Buldum.
Buldun mu? Neredesin?
Takip et beni. Kapıyı kırdı. Takip et beni. Exit.
Lan geliyor.
Ananı sikeyim, geldi bile. Ne hız bu. Hocam bu ne hız? Ananı sikeyim, götümüzde.
Lan bir anda dönme.
Ah! Lan bu exit yazılarını görmek ne kadar zor.
Hızlı. Lan geldi.
Lan nerede bu?
Öleceğim.
Koş. Koş. Koş.
Ha.
Kapattım.
Ne arayacağız?
Mavi kart, mavi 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 kart.
Nereden bulunuyor ki mavi kart?
Şu tahta şeylerin üstünde bulunuyor. Yok, bunda da yok. Anayı sikeyim. Nerede bu kart?
Yok. Bu ne?
Lan anasını siktimin kartı nerede? Lan nerede bu kart? Lan kart yok lan.
Galiba yarrağı yedik.
Kıramıyor ki kapıyı bu.
Kırabiliyor. Zaman var. Oğlum yok lan, kart yok.
Belki bir yere bakmamışızdır. Envanterine bak, belki envanterini almışsındır, fark etmemişsindir.
Yok. Yok. Kapıyı kırdı, kıracak. Kırdı mı?
Yok.
Anasını siktimin kartı. Anasını siktimin kartı. Anasını siktimin kartı. Nerede ya? Takip et. Allah'ım. Lan nerede bu sikik kart?
Allah'ım ya.
Bitecek lan, oyun bitecek amına koyayım. Gel. Kartı ara çabuk.
Tek tek de bulsak olmuyor mu ya? Son tarafa bak, bu tarafa bakıyorum.
Tamam. Geldi bile, anasını siktiğim.
Buldun mu?
Hayır.
Nerede oğlum bu kart ya?
Oğlum. Nerede bu kart?
Bu tarafta da yok. E yine bulamadık. Bu ne ya?
Oğlum nerede bu kart lan? Acaba yerlerini falan gelme şeyini mi değiştirdiler? Yerlerini mi şey yaptılar?
Ha buldum buldum.
Ah.
Buldum.
Aç kapıyı, aç kapıyı, aç. Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç. Kırdı. Dur, benim exit yazılarını takip et sağ. Yukarıdaki exit yazılarını takip edeceğiz. Anasını siktiğim geldi bile götümüzde.
Allah. Koş.
Kapıyı bulduğun zaman direkt suratıma kapatma ha. Kapat dediğim zaman kapat.
Tamam.
Dışarıda kalırım yoksa. Geldi.
Anasını siktiğim götümüze geldi ya.
Ya bu ne?
Lan oğlum. Götümde.
Ya daha ne kadar dolanacağız ha?
Kapat. Ananı Buldum. Buldum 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 buldum.
Bul hemen. Bul bul, koş koş.
Lan koş, nerede bu kapı?
Aç. Aç, hızlı aç.
Solumdan çık, solumdan çık, solumdan.
Koş.
Koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Kör pezevenk ya.
Koş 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 koş. Koş. <laughs> Kör pezevenk. Geliyor amına kodum, ne ara kırdın o kapıyı? Lan geldi bile ha.
Lan geldi geldi.
Hayır, yanlış yere gittik. Ananı sikeyim.
Ya bindik.
Yanlış yere gittik. Yanlış yere gittik, yanlış yere gittik, yanlış yere gittik.
Doğru yeri nasıl bulacağız?
Yukarıda exit yazması lazımdı da. Aa! Tamam abi dur. Abi dur, sakin ol. Abi dur. Abi dur abi. Abi dur abi. Abi. Ah. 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 October.